Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Meteo l-drago Rush'ın incelemesini yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir Beyblade. Çok nadir bir Beyblade. Hatta belki bu zamana kadar Türkiye'de bu içeriği çeken olmayabilir. Uluslararası da çok az vardır diye düşünüyorum yani. Meteo l-drago Rush arkadaşlar, Meteo L-Drago'nun tıpkı Meteo l-drago Absorb gibi farklı özel üretim bir serisi arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir parçalarını ayıralım. Parçalarına teker teker bir bakalım. Şu şekilde ben tüm parçalarını ayırdım. Burada söyleyeceğim bir şey var. Şöyle şu spin track ve bu performans ucu direkt olarak bu Beyblade'e ait değil aslında. Çünkü bu Beyblade şu an ekranda gördüğünüz setin içerisinde olan bir Beyblade. Orada farklı spin track ve performans uçları da var. İsterseniz onları da buna kullanabilirsiniz. Fakat renk uyumundan kaynaklı ben bunları taktım. Yoksa dediğim gibi o setteki diğer parçaları da kullanabilirsiniz bu Beyblade için. Öncelikle şöyle bir face bolt'una inceleyerek başlayalım. Arka tarafı mor, şeffaf bir face bolt. Üst tarafta ise elimden düştü, beyaz bir Meteo l-drago dövmesi var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Takara Tomy marka bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Enerji halkasına geçelim. Şöyle arkadaşlar, burada enerji halkası bence bir tık Meteo'dan ziyade Lightning L-Drago'ya daha fazla benziyor. Şöyle 3 tane ejderha başı gibi düşünebiliriz bunları. Gerçekten güzel, görüntüsü çok güzel bir enerji halkası. Bu şekilde. Daha sonra demirine gelelim. Buradaki demir direkt olarak Meteo'ya ait bir demir arkadaşlar. Sadece rengi farklı. Gördüğünüz gibi kondisyonu da bu şekilde. Alt kısmı da böyle. Direkt yani Meteo'daki demirle aynı. Spin Train'e gelecek olursak arkadaşlar, bu sanırım 100 spin train olması lazım. 100 veya 105 olması lazım. Tam onları ben çözemiyorum ama. Daha sonra şöyle de performans ucuna geleceğiz. Bu da arkadaşlar Storm Pegasus'ta vesaire olan Rubber Flat dediğimiz atak türü kauçuk bir performans ucu. Gerçekten renk bütünlüğü olarak güzel bir Beyblade. Şimdi ben tekrar birleştireyim bunları. Birleştirmeden şöyle bir şey göstermek istiyorum. İki farklı modu var arkadaşlar bu Beyblade'in de. Bu şekilde daha böyle atak bir haldeyken bu şekilde daha savunmaya dayalı bir halde. Yani hız çalıyor elbette sola döndüğünden kaynaklı. Ama hani hız çalma modu demeyelim de daha savunmaya dayanıklı bir mod diyebilirim. Evet, Beyblade'i tekrar birleştirdim. Son hali bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok güzel. Yani çok yakışıklı bir Beyblade. Yani çok iyi görünüyor. Acayip sevdim. Şöyle bir sahaya atalım. Dönüş görüntüsünü de görün. Şöyle atak türü bir Beyblade olduğu için bu şekilde dönüyor normal olarak. Evet, yani görüntüsü gerçekten çok iyi bir Beyblade. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir ağırlığına bakalım bu Beyblade'in. Tartıyı getirdim. Açıyorum. Evet, şöyle bir ağırlığına da bakalım. Tahminimi bulunacağım. 37. 36 gram, ah be. Şöyle bir tekrar bir deneyebilir miyim?
36'ymış. Normal Meteo L-Drago'da o ağırlıkta olması lazım diye hatırlıyorum. Şöyle bir ona da bakalım. Evet, normali 35 normal Meteo L-Drago. Meteo l-drago Rush ise 36 gram arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir ağırlık diyebilirim atak türü Beyblade'e göre. Şimdi kapışmalara geçeceğiz. Bakalım saldırı performansı, kapışma performansı nasıl? Ondan sonra da yorumlarımı yapacağım ve videoyu tamamlamış olacağız. Sizin şu ana kadarki bu Beyblade'in görüntüsüyle alakalı yorumlarınız neler arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve bir şey daha soracağım. Bu Beyblade'i çekilişle vermemi ister misiniz? Katıl çekilişinde bu Beyblade'i kullanmamı ister misiniz arkadaşlar? Yorumlara onu da yazın. Ona göre belki katıl çekilişindeki Beyblade bu olabilir. İlk olarak Flame Sagittario'ya karşı kapıştıracağım. Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar. Birinci tur. Atak modunda bu arada. Evet, bakalım. Çok uzun süre dönemeyecek çünkü performans ucu kauçuk. O yüzden başlangıçta aslında güçlü bir saldırı yapması lazımdı fakat maalesef yapamadı. Ama sola döndüğü için de biraz hız kazanacaktır eminim. Evet, vur artık. Bu da yani vurmamaya yeminli gibi. Vursana. Ya gerçekten durana kadar vurmamaya yeminli gibi. Görüntüsü çok iyi ya. Vallahi. Acayip sevdim görüntüsünü. Bu tur performansını çok iyi sergileyemedi sanırım. Ona rağmen kazandı. 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Oo! Nereye gittin oğlum? <laughs> Dur. Ters tepti. Ters tepti. Kendi atağı kendisini sahanın dışına çıkardı ve skor 1-1 oldu. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Oo! Buna neyi sayacağız bilmiyorum. Güzel bir vuruştu ama kendisi de sonrasında sahanın dışına çıktı. Fakat sahanın dışına yani bir süre sonra çıktı. O yüzden puanı l-drago Rush'a veriyorum. İlk karşılaşmasını kazanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Evil Gemios'a karşı kapıştıracağım. Bu şekilde bir dayanıklılık türü Beyblade. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Güzel geldi. Oo, sahanın dışına çıktı. Biraz performans ucunda da hiçbir problem yok yani sıfır gibi ama sahanın dışına çıktı. Bu tur saymayalım. Evet, şimdi daha iyi. Çok iyi. Güzel vuruşlar. Evet ama sahanın dışına atmaya yetmedi. Yine de güzel bir kapışma sergiledi bize. Sanırım kaybedecek.
Evet, şu an sola döndüğü için bir tık daha uzadı dönüş süresi ama yine de kayıp edecek diye düşünüyorum. Ki zaten artık çarpışmayı da kestiler tamamen. Ve 1-0 Evil Genius öne geçti. İkinci tur. Çok iyi bir vuruş. Tek attı. Gerçekten çok hırçın bir Beyblade, eğer denk getirirse skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. Çok iyi. Çok iyi. Yapma be. Güzel aslında komboya gidiyordu ama sonrasında yörüngesi biraz şaştı diyebilirim. Güzel, güzel, güzel. Yani atak gücü gerçekten patlayıcı gücü yüksek bir Beyblade. Bir de işte rakibi de biraz hareketli bir Beyblade olursa o zaman daha güzel sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Çünkü şimdi Gemios, diğer Beyblade neydi? Sagittario. Bunlar ortada duran Beyblade'ler olduğu için eğer vuramazsa çok fazla denk gelmiyorlar sonrasında. Ama biraz hareketli bir Beyblade'li çok daha güzel kapışmalar görebiliriz. Evet, şu an sola döndüğü için biraz hız kazanıyor ama bu ona galibiyeti getirmeyecek diye düşünüyorum. Getirdi. Getirdi ve ikinci karşılaşmasını da kazanıyor arkadaşlar. Gerçekten tebrik edilesi bir performans. Her ne kadar bazen boş etrafta dönse de galibiyeti alabiliyor mu? Alabiliyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Şöyle Rock Leon'a karşı olacak. Rock Leon biraz daha etrafta dönen bir Beyblade. Bakalım istediğim karşılaşmayı izleyebilecek miyiz? Birinci tur. Gördüğünüz gibi Rock Leon hani etrafta dönen bir Beyblade ve çok daha iyi bir kapışma oluyor ve 1-0 öne geçti. L-Drago Rush çok iyi bir kapışmaydı bence. İkinci tur. Gördüğünüz gibi yani ortaya gidip oturmuyor Rock Leon ve L-Drago Rush Rock Leon'u da harcadı. 3 karşılaşmada 3 galibiyet aldı arkadaşlar. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçeceğiz. Gravity Destroyer'a karşı olacak. Bu biraz daha ortada duran bir Beyblade ama geri tepmesi yüksek olduğu için bir de buna karşı da denemek istedim. Birinci tur. Güzel vuruşlar ama yapma be. Bir kez daha vursaydı çok daha iyi bir şey gelecekti ama maalesef vuramadı. Bundan sonra iki Beyblade'e karşı daha kapıştıracağım ve ondan sonra da yorumlarıma geçeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bu Beyblade ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu Beyblade'i katıl çekilişinde görmek ister misiniz? Bu soru kritik bir soru. Yani gelmiş geçmiş en iyi katıl çekilişini yapabiliriz. Bu Beyblade artı bir Beyblade daha var aklımda. Bakalım yani sizin isteklerinize bağlı. Sizin katılma talebinize bağlı olacak. Ve Gravity Destroyer kazanıyor arkadaşlar. 1-0 öne geçti. İkinci tur.
Oo. Rush çok iyi. At artık. Yapma be, atamadı. Oo. Beraberlik geldi. Ben atamadı zannettim. Yani atamayacak zannettim artık ama beraberlik geldi. Üçüncü tur. Geliyor. Gel artık. Çok iyi. Bir beraberlik daha. Rush yine uzaklara gitti. Onu alıp geliyorum. Dördüncü tur oldu sanırım. Ve bu sefer puanını alıyor. Kendisi sahanın içinde kaldı. Skor 1-1 oldu. Beşinci karşılaşma. Bir beraberlik daha, inanılmaz. Üçüncü beraberlik geldi arkadaşlar. Şimdi altıncı karşılaşmaya geçiyoruz. İnanılmaz. Altıncı karşılaşma. Ve sonunda skoru aldı. 2-1. Altıncı karşılaşmada bitirdi. Yoruldum gerçekten. Evet, Gravity Destroyer'ı da eledi. Bu sanırım kaçıncıydı? 3, 4. galibiyetini aldı. Artık sona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sıradaki rakip Twisted Tempo olacak. Gerçekten ağır bir rakip. Koydum karşısına. Bakalım sonuç ne olacak? l-drago Rush ne yapabilecek? Birinci tur. Oo, Tempo ağır taşları yani. <laughs> İyi bir karşılık verdi. Umursamadı bile ve 1-0 öne geçti. Şimdi ikinci round. Tempo'ya çok fazla gücünü geçiremiyor ejderha. Maalesef Tempo dur artık dedi. Dur artık dedi ve yani aralarında 20 gram fark var arkadaşlar neredeyse. 15-20 gramlık bir fark. Doğal yani böyle olması. Tempo 2-0'a doğru gidiyor artık. Yani sola döndüğü için biraz hız aldı ama tempoya karşı kazanamazsınız çalarak. Tempo yendi 2-0. Artık son karşılaşmaya geçeceğiz. Screw Capricorn'a karşı bir atak türüne karşı kapıştırmak istedim. Ben iki atak türünün biri sola biri sağa dönüyorsa çok seviyorum çarpışmalarını. Çünkü böyle biri soldan geliyor biri sağdan geliyor, ortada çarpışıyorlar falan. Bence çok iyi görünüyor ve tam anime görüntüsü. O yüzden umarım istediğim gibi bir karşılaşma olur. Son karşılaşma bakalım nasıl olacak. Birinci tur. Oo! Capricorn yok etti. l-drago Rush nerede? Ben onu gidip alıp geliyorum. l-drago Rush'ın bu üçüncü mü dördüncü mü ne sağ dışına uçuşu oldu. Gidip alıp geliyorum hemen. 1-0 Capricorn önde. Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Gidip alıp geliyorum. Tekrar ediyoruz şimdi. Oo. Beraberlik geldi. Kaçıncı tur artık bilmiyorum. Yine gitti. Delireceğim lan. Niye gidiyorsun ya? Evde takılmayı seviyor arkadaşlar bu. Evde takılan bir ejderha. Gidip alıp geleceğim. Bir daha sahanın dışına çıkarsa artık yapacak bir şey yok. Son tur yani bundan sonraki. Tekrar ediyoruz. Atamadım bu arada. Çok yavaş attım. Çok yavaş attım. Bu turu <laughs> yani bir daha tekrar edeceğiz. Evet, Capri yendi ama çok yavaş attım L-Drago Rush'ı. O yüzden ben şöyle bir daha bir tekrar etmek istiyorum. Güzel. Çok iyi. Yok edici bir vuruş oldu. Ve L-Drago Rush 1-1 oldu. Bir saniye devam etmem gerekiyor. İnanamıyorum. Devam edeceğiz. Son tur artık. L-Drago Rush sahanın dışına çıktı. Yapacak bir şey yok. Screw Capricorn kazandı. Yani Screw Capricorn ve Twisted Tempo L-Drago Rush'ı yenebilen iki Beyblade oldular arkadaşlar. Diğer 4 Beyblade'e karşı ise L-Drago Rush gerçekten mükemmel bir performans gösterdi. Şöyle tekrar yakından gösteriyorum. Bu arada şöyle bir ambiyansımızı da ayarlayalım. Evet. Mor da yapabiliriz aslında. Şöyle tam aslında bu mor değil. Tamam, kırmızı daha iyiymiş. Evet, L-Drago Rush. Toplam 6 karşılaşma, 6 rakip. 4 galibiyet, 2 mağlubiyet. Mağlup olduğu Beyblade'lerde gerçekten güçlü Beyblade'lerde. Şimdi yorumuma gelecek olursam zaten görüntüsüne söyleyecek hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Çok iyi görünen bir Beyblade bence. Şöyle bir tekrar bakalım. Çok iyi görünüyor yani. O kırmızı renk, mor renk, Spin Train'in falan uyumlu olması ben çok hoşuma gitti. O yüzden çok sevdiğim bir Beyblade diyebilirim görüntü açısından. Performansa gelirsek, performansa da tek atan bir Beyblade yani. Kazanırsa tek atıyor. Kazanamazsa zaten görüyorsunuz sağa sola kendisi çıkıp gidiyor, kaybediyor. Güzel çarpışmalar izletti bence bize. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu Beyblade'i beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi? Onun dışında dediğim gibi bir sorum daha vardı. Katıl çekilişinde bu Beyblade'i görmek ister misiniz? Yorumlara onu da yazın arkadaşlar. Gerçekten büyük bir katıl çekilişi yapmayı planlıyorum. 10K'ya da yavaş yavaş geldik. Güzel bir katıl çekilişi yapmak istiyorum. Ondan kaynaklı yorumlarda belirtin. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir ve yeni bilgiler edinmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlenip yeni bilgiler edindiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Video bitti. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.